Değerli sınıf öğretmeni arkadaşlarım, iki bin yirmi beş yılında çıkan bir soruyu şimdi birlikte çözeceğiz. Yüzlük tablo ile ilgili bir soruydu. Bu soruyu çözebilmeniz için yüzlük tabloyu bilmeniz gerekiyor. Biz de sizin için yüzlük tabloda bu soruyu çözeceğiz. Şimdi soruya doğru yaklaşalım. Soruda örüntü sorusu, örüntünün kuralını bulmamız lazım önce. Örüntüyü okuyorum. Ceylin yüzlük tabloyu kullanarak bir örüntü oyunu geliştirmiş. Oyunda amaç bir sayı seçmek ve bu sayıdan sola, sağa, aşağı ya da yukarı doğru ilerlemek koşulu ile üç hamle yaparak, üç hamle yapacak, sağa, sola, aşağı, yukarı olabilir, bir örüntü oluşturmaktadır. İlk sayısını yirmi üç olarak belirleyen Ceylin, ilk sayısını yirmi üç olarak belirlemiş. Buraya koydum. üç hamlede yirmi dört, yirmi beş, otuz beş şeklinde ilerlemiş. yirmi üçten yirmi dört, yirmi beş, otuz beş. Şimdi örüntünün kuralı çıktı. Örüntünün kuralında ne diyor? So, e, size göre, bana göre sağ, sağ, aşağıya. Örüntünün kuralı sağ, sağ, aşağı. Örüntünün kuralını bulduk. Böylece oluşturduğu örüntünün ikinci adımı otuz beş olmuştur. Evet. yirmi üçten sağ, sağ, aşağı otuz beş. Bu şekilde devam ettiğinde oluşturduğu örüntünün ilk dört adımı yirmi üç, otuz beş, kırk yedi, elli dokuz. Sağ sağ aşağı kırk yedi, sağ sağ aşağı elli dokuz. Gördüğünüz gibi örüntünün kuralı sağ sağ ve aşağıya şeklinde oldu. Şimdi siyah sorumuza bakıyoruz. Siyah sorumuz önemli. Bu oyunda aynı kurala sahip örüntüyü, aynı kural sağ sağ aşağı, farklı bir başlangıç sayısı ile oluşturmak isteyen Arda aşağıdaki örüntülerden hangisini elde edemez? Biraz yaklaş Zeynep bana. Bakalım. üç, üçten başlamış. Sağ sağ aşağı on beş, on beş var. Sağ sağ aşağı yirmi yedi var. Sağ sağ aşağı otuz dokuz var. Buna ulaşır. Ulaşamazı soruyor bize. otuz birden başlayıp sağ sağ aşağı yapacağız. otuz bir sağ sağ aşağı kırk üç doğru. Sağ sağ aşağı elli beş doğru. Sağ sağ aşağı altmış yedi doğru. B seçeneğine de ulaşır. C'ye bakıyoruz. altmış dörtten başlamış. Sağ sağ aşağı yetmiş altı. Evet yetmiş altı. yetmiş altıdan sağ sağ aşağı seksen sekiz. seksen sekizden sağ sağ aşağı yüz. Bu da doğru. Şimdi geliyoruz D seçeneğine. beşten başlamış.
beş. Sağ sağ aşağı on yedi. Doğru. Sağ sağ aşağı yirmi dokuz. Doğru. yirmi dokuzdan sağ, aa, sağa gidemiyorum. Örüntünün kuralı bozuldu. O yüzden sağ sağ yapamadığı için, iki tane sağ sağ yapamadığı için D örüntüsüne ulaşamaz. İsterseniz yani doğru cevap Denizli, ulaşamayacağı bu oldu. E seçeneğini de bir teyit edelim. elli üçten başlamış sağ sağ aşağı altmış beş. Sağ sağ aşağı yetmiş yedi. Sağ sağ aşağı seksen dokuz. E seçeneğine de ulaşıyor. Ulaşamayacağı seçenek Denizli seçeneğindeki örüntü. Evet, videolu soru çözümlerimize devam edeceğiz. Teşekkürler.